Hepinize merhaba arkadaşlar. Efsane videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi çocukların hepsini dama topladım. Bugünkü oynayacağımız oyun Ses Türkiye. O Ses Çocuklar yapacağız biz de bugün. Oğlum sesleriniz güzel mi lan?
Evet. Güzel. Oğlum ben harbi harbiden kötü.
Yani beğenirler mi?
İster beğenirler ister beğenmezler. Oğlum beğenmezler.
Sizlerin nasıl sesi?
Valla Mustafa.
Bak bu var ya, bu çok güzel Kürtçe konuşuyor. Birazdan Kürtçe şarkı söyleyecek bize. Sesin güzel değil mi lan? Nasıl güzel, ne kadar güzel yani. Öyle olsun peki. Şimdi arkadaşlar videomuza başlayalım. Büyükten küçüğe doğru gideceğiz. İstediğiniz şarkıyı söyleyin yani. Uzun olsun kısa olsun fark etmez, söyleyin. Ortasına kadar söyleyebilirsiniz, sıkıntı yoktur. Tamam mı? Büyüklerden başlayacağız. Ben Acun Ilıcalı gibi yönetmen olacağım, burada bekleyeceğim. Okey dersem başlayacaklar. Beğendiklerimi seçeceğim, bir kenara koyacağım. Onları da yarıştıracağım. Hangisi daha iyi olursa. Şimdi videomuza geçelim.
Bak onu vururum ha.
Ekibimiz böyle sağlam. İmam sen de şarkı söyleyecek misin?
Yok oğlum yok, ne şarkısı?
Sen de bir tane söyle lan. Söylersin söylersin.
Oğlum benim sesim gitti.
Bir tane Asi Style'dan söylersin.
<laughs> Yok.
Valla. Söylesin, söylesin mi? Söyleyeceksin.
Söylemeyeceğim.
Valla söyleyeceksin.
Vallahi söylemeyeceğim.
Söyleyeceksin.
Hayır.
Hadi. Şimdi arkadaşlar Nihat'tan başlayalım. Arkadaşlar ben koltuğuma oturuyorum. Elemanlar tek tek çağıracağım, söyleyecekler. Sıradaki gelsin Nihat Usta. Gel. Diğer kardeşimiz yanımıza geldi. Onunla soralım. Kendini tanıtsın. Tanıt bakalım kendini kameraya.
Adım Nihat. Soyadım Aslancan.
Kaç yaşındasın?
12.
Neden geldin bugün O Ses Türkiye'ye?
Vallahi.
Sesinin güzel olduğuna inanıyor musun?
Evet.
Göreceğiz bakalım. Hadi ne söyleyeceksin bugün bize?
Aspeşti yari.
Tamam. Şimdi arkadaşlar şarkımıza geçelim. Söyle.
Aspeşti teyari Azrail'e canımı der. Aspeşti teyari dünya canımı der. Aspeşti teyari dünya canımı der. Aspeşti teyari dünya canımı der.
Bu kadar mı Nihat Bey?
Evet.
Güzeldi bence sesi. Güzel değil mi?
Güzel.
Beğendim. Ama çok kısa oldu, hep aynı şeyi söyledim aslında. Bu nasıl iş Nihat ya?
Vallahi.
Valla bu nasıl iş Nihat ya? Neyse teşekkür ederim. Sıradaki gelsin. Kendine Emin Bey.
Adım Muhammed Emin, soyadım Ateş, Gaziantep'liyim. Yavuzeli Süleymanobası köylüyüm.
Evet.
Buraya kazanacağıma eminim. Sesim biraz iyi.
Ne söyleyeceksin bugün bize?
Ben yoruldum hayat.
Vay, bu efkarlanmış ha. Söyle bakalım.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne. Seven sevene Seven sevene.
Bu kadar mı?
Evet.
Ağzına sağlık, çok güzeldi. Yani kısa da olsa güzeldi. Bu kadar demek ama daha güzel ezberleyeceksin, tamam mı? Tamam, sıradaki gelsin. Arkadaşlar şimdi sıradaki oyuncumuz Hasan Basri. Sen ne söyleyeceksin? Kendine bir tane kameraya.
Adım Hasan. Yani adım Hasan Basri, soyadım Yüksek. 13 yaşındayım.
Bunların hepsine rakip misin?
Rakibim.
Kazanacağına inanıyor musun?
İnanıyorum.
Helal olsun. Bir de bu Hasan Basri'nin sesini dinleyelim. Ne söyleyeceksin bugün bize?
Kızıl Denizi, Dolunay söylüyorum.
Dolunay söyleyecekmiş. Vay. Söyle. Çek.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Koştum firara, yine ölmezsem inara. Kara kış gibiyim sobalara.
Tek bu kadar mı? Oğlum ne? Malı güzel yerinde kaybettin hemen. Olsun. Olsun. Bu da iyi. Oğlum herkes kısa söylüyor valla. Yani olsun, bu da böyle olsun.
Şarkının hepsini
Tamam, sen de geç. Arkadaşlar sıradaki bizim bir junior var. Bu junior, ne söyleyeceksin? Kendine bir tanıt.
Benim adım Muhammed Enes Kiraz, soyadım Kiraz. Benim adım <laughs> Muhammed Enes, soyadım Kiraz.
Tamam. Yaşın kaç?
9.
9 yaşında. Ne söyleyeceksin bugün?
Bileklerime kadar acıyor.
Oo, acıyor mu bileklerine kadar?
<laughs>
Tamam, söyle.
Bileklerime kadar acıyor. Düşmüyor başımın çaresiz ağrısı. Sensiz çok yanıyor, angırıyor. Yere karşı yürek beni dinlemiyor. Halim kötü bunu söylemiyor. Sensiz gülüyor. Bir dokunurdum ben seni, aslında yüreğim belliydi. Söylediklerim hepsi inkar söyledik. İnkar sana gitmesen ah. Sevdiğim aman aman. Bunun seni kasteden ne farkı var?
Bu kadar mı? Adamsın lan. Güzel söyledi bence. Hareket de diyor böyle. Adamsın. Kurtuldum bak. Arkadaşlar sıradaki oyuncumuz Talip Bey. Bunların hepsini yeneceğine inanıyor musun?
Bunlar giderler
Reynmen'e geçeceğine mi inanıyorsun? Vay, Reynmen'e kafa tuttu lan. Evet, söyle, ne söyleyeceksin bugün? Yelili. Söyle. Söyle, sen dinleyelim.
Yelili, yelila, vut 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 gilik yama, ugelu lilella, ziril fuk gelebi humma, heppetin etiril fuk, tibi gınısnahi, hımmık dali bisnehi, yelili u yelila, vut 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 gilik yama, ugelu ziril fuk.
Bu kadar. Burada durdu, bitiriyorsun. Adamsın, güzel de bence sesin. Ben beğendim. Sen beğendin mi? Tamam.
Reynmen'e geçebilir miyim?
Reynmen içinden geçersin. Reynmen kim oğlum, manyak. Eyvallah, teşekkür ederim. Arkadaşlar yanımızda Türkmen Muhammed var. Kendisi hem Suriyeli hem Türk. Yani konuşması gerçekten güzel. Sen de dinleyelim. Bugün ne söyleyeceksin?
Denize ay vurmuş bana ne? Bize ne oğlum, denize ay vurmuşsa. Buraya da vuruyor. Tamam söyle.
Denize ay vurmuş bana ne? Gün doğmuş çiçek açmış bana ne? Aşkından bana ne? İstemiyorum gelme. Unutulur elbet. Geri döneceğimi zannet. Sen de bittin artık gel.
Bu kadar mı? Oğlum hep 10 saniye sürmüyor ki.
Benimki sürdü.
Seninki sürdü.
Benimki de sürdü.
Teşekkür ederim.
Benimki 20 dakika.
Adamsın. Arkadaşlar ve beklediğim ses geldi. Bu çocuk Kürtçe söyleyecek bize. Güzel mi sesin? Çekinmeyeceksin, utanmayacaksın, tamam mı? Damardan gir. Hangisi söyleyeceksin?
Ben Seyrane.
Seyrane, hiç duymadım.
Bu Kürtçe şarkı.
Kürtçe mi? Tamam söyle.
Kerim, soy ismim Kaya. Ben Antepliyim. Ne diyecektim abi? He, şarkım Seyrane. Bir Türk şarkısı, her düğüncülere sesleniyorum. Seyrane, Seyranem ben delilim loy loy delilim loy. Seyrane, Seyranem ben emremen cemen dura. Seyrana, Seyranem ben delilim loy loy delilim loy. Seyrana, Seyranem ben emremen canita.
Adamsın lan. E peki Kürtçe öğrenmeyi nasıl öğrendin? Yani
Ben hem böyle köylülerimiz konuşuyordu hem babam annemiz konuşuyordu.
evet.
Öyle de alıştım.
Yine heves ettiğin için oldu bunlar.
Evet.
Konuşsana bir Kürtçe bize bir şeyler söylesene.
Kürtçe bilen de konuşuyor.
Hayır tamam da yani bilmeyen insanlara öğreteceksin işte sen de. Öğrenmek isteyenlere.
Evet. Baba, baba demek, ate, anne demek, vara gel demek, hara git demek.
Başka böyle konuş bir nereye gidiyorsun, nasılsın, iyi misin diyeceksin.
Çirtki nasılsın demek, haramol git eve git demek, yani işte maktab okul demek,
Başka?
malim öğretmen demek, bir de mol ev demek.
Ha, yani zor mu kolay mı sence?
Kolay.
Bu yaşta iki tane dil biliyorsun o zaman. Vallahi büyük bir başarı. Ben şahsen annem de Kürt, babam da Kürt. Yani ben bilmiyorum gerçekten, yani hiç heves ettim ama öğrenemedim. Sizler biliyor musunuz?
Ben biliyorum.
Evet.
Ben anlıyorum.
Biraz bileyim ya. Ben biliyorum.
Ben iki tane dil biliyorum.
İyi, bak bunların hepsi.
Birisi İngilizce, birisi de Türkçe.
Bütün beşer.
Tamam bak bunların hepsi işte. O zaman böyle delikanlı ya. Sıradaki gelsin. Eyvallah kral, teşekkür ederim, adamsın.
Tek var.
Faruk geldi arkadaşlar şimdi yanımıza. Tanıt bir Faruk kendine.
Adım Faruk, soyadım Karataş.
Soyadın Karataş. Ne söyleyeceksin bugün bize?
Adana'ya gidelim.
Adana'ya gidek mi? Gidek lan. Seni mi kıracağım? Söyle de gidek.
Adana'ya gidek mi? Kebabından yiyek mi? Gidek gidek kah gidek, Adana'ya kah gidek. Yarından kaç ola, gidek gidek kah gidek, Adana'ya kah gidek.
Kalk gidek lan. Kalk gidek Adana'ya. Kalk. <laughs> Eyvallah, teşekkür ederim. Arkadaşlar seslerini duydunuz. Şimdi spor yapacağız bunlarla. Şınav çekeceğiz. Hadi bunda bana kafa tutan var mı?
Ben varım.
Var. Kim tutacak bana kafa?
Ben varım.
Oğlum bak biz bunları boşa yapmadık ha.
Ben
Yani bunları biz boşa yapmadık.
Tamam biz de bunu boşa yapmadık.
Biz de bunları boşa yapmadık.
Şimdi kaç tane ama nizamı çekeceksiniz.
Tamam ben çekerim.
Tamam mı?
Ben.
Abi çekerim.
İkimiz girelim.
İkimiz Abi çekerim.
Benimle iddialı olan kim?
Tamam ben varım.
Ben.
Ben varım. Ben varım.
Kim iddialı benimle ilgili?
İnadına ben inadına.
Ben.
Kaç tane çekeceksin?
Mustafa abi.
50.
Çek lan elle.
Tamam ben de 60 tane çekeceğim.
Çek. O zaman ödülümüz de şuydu. Yani şimdiki şarkı ödülümüz de şu.
Herkese mi?
Evet, hepinize motosikletle tur attıracağım.
Tamam. Daha güzel.
Tamam mı? Motosikletle dolaşacağız.
Bugün mü?
Evet bugün.
Sınav yap.
Hepinizi 5 dakika gezdireceğim. Evet.
Hello.
Tamam mı?
Hangi motor?
Şınavın da ödülü.
Tamam. Hangi motor?
Şınavın da benim o motor. Şınavın da ödülü olmasın. Ödülün hepsi bu. Daha ne istiyorsun?
Evet ya.
Tamam mı?
Tamam, 10 tane çek.
Hadi.
Abi ödül var.
30 tane.
Mustafa abi. Mustafa bir ödül var.
50 tane oğlum.
Mustafa en sularınıza bakabilir miyim?
Tamam. Şınavı da kazanan kişi yani hepinize şınav çektikten sonra kuşların hepsini size göstereceğim.
Yok herkese. Tamam.
Tamam.
Allah! Bir de buradan ne götürecek?
Hadi şimdi büyükten başlıyoruz. Nihat yat.
Ben büyüğüm, ben büyüğüm. Bundan büyüğüm.
Yani geç hele az önce büyükler dedi geç.
Çekin valla ikimiz çekin.
He Ayşe sıra geçin oraya, sıra geçin oraya, geçin.
Ben yapamam, ben yapamam.
Gel sen de gel.
Ben 5 oldu. Başlayayım mı?
Şimdi arkadaşlar Nihat kendine o da iddialı oldu. Şimdi Nihat kaç tane çekeceksin?
30 tane falan var.
Düz nizamı çekeceksin. Tamam mı? Popon yerde gelmeyecek ha. Düz. Hadi başla. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zorlama kendini. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, yat biraz. 20, yat. 21, 22, 23, 24, 25. Tamam. Tamam.
Çekerim ya.
Yamuk gidin artık. Yat 25 tane çekti ve birinci sırada yerini aldı. Sıra arkadaşlar şimdi Hasan Baş'ın yanına geldik. Hasan Baş kaç tane çekeceksin?
25 ya 30 30.
Emin misin? Bak düz nizami.
35. Güzel.
Tamam bak nizami dedi ki daha çok yükseldi manyak, daha zorlaşıyor. Yat.
Çekerse Mustafa.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 27.
Ama Mustafa abi.
Arkadaşlar Hasan Basri de 27 tane çekti. Nihat seni geçti, geçmiş olsun.
Ya.
Peki Talip. Talip kaç tane çekeceksin?
20.
Emin misin?
Boyun kadar konuş.
Tamam geç. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, yat biraz, 15, yat, 16, 17, 18, yat biraz, popoyu indir, 19, 20.
Mustafa ben gelebilir miyim?
Talip de 20 tane çekti ve 3. sırada yer alıyor. Sıradaki gel.
Mustafa abi, Mustafa.
Şimdi sıra bu delikanlıda. Kaç tane çekeceksin?
Emin çekecek mi?
5, 10.
Lan ne 5 onu? Sen köy adamısın. Sen daha çok çekmen lazım.
Bilmiyorum. Aç aç.
Tamam bak bu adam hiç iddialı değil ha. Kaç tane çekersen çekerim diyor.
Ben 20 dedim, 20 dedim.
Yat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tamam, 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 tamam.
Nasıl çekiyor ya?
Yeri de
Ama <laughs> bir şey diyeyim mi?
Mustafa abi.
Mustafa abi ben öyle 70 tane çekerim.
Gel, gel.
Gel Mustafa.
Adam gibi çekiyorsun lan. Biraz yanlış ama olsun. Ha, yavaş yavaş öğreneceksin.
Mustafa abi ben öyle 1000 tane.
Mustafa abi.
Arkadaşlar istedi. Sen kaç tane çekeceksin lan?
20. Emin değil, emin değil.
Emin misin? Niye emin değilsin?
Çekemem, bence çekemem. İşte kaç tane çekersin?
Tamam lan yat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tamam olmuyor. Tamam tamam kalk. Kalk.
Yanlış.
Tamam 15 tane çekti diyelim bu da. Yine iyi çektim. Biraz öğreneceğim. Yaşları çok küçük. Yani 8-9 yaşındasın değil mi? Bak daha 9 yaşındalar. Yani normal. Sıradaki adamımızı bekliyoruz. Gel Muhammed. Gel kral. Kaç tane çekeceksin? Yani diyorsa sayısı belli değil. 10 da çekerim, 20 de çekerim. Tamam çek lan. Çek hadi.
1.
1, 2, bir popoyu indir. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tamam olsun, o da iyi.
Sen ben ayrı.
Yoruldun mu? Hiç alışmamışsınız demek bunlara. Tamam, teşekkür ederim.
Mustafa ben alıştım değil mi?
Sırada Ömer Faruk var.
Ömer Faruk.
Ömer Faruk'ta sıra. Ömer Faruk kaç tane çekeceksin?
Onu Allah bilir.
Onu Allah bilir. Vay. Yat lan Ömer Faruk. Yat. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 29'da kaldı. Olsun. Ömer Faruk olsun. Bu da iyi ama helal olsun, iyi çektin.
Ama bu taraf var ya yer.
Gerçekten iyi çektin.
Burayı indir kaldı, indir kaldı.
Arkadaşlar sıra bizim imam çekecek. İmamdan sonra da ben çekeceğim. Kaç tane çekmeyi düşünüyorsun?
Şimdi 200-250 tane falan çekerim de yani çocuklar korkmasın yazık.
Ya nerede korkacaklar oğlum?
Ya işte be.
Tamam hadi çek lan. Sizce kaç tane çeker?
5 tane. 5.
Başka?
Bir tane.
Başka?
30, anca 30.
Bir tane, bir tane çeker.
Tamam.
Ben kaldıramam ki.
İmam hepsi diyor bir tane, 5 tane, 10 tane. Senden iddiasızlar yani, göreceğiz.
Oğlum adamlar doğru söylüyor.
Göreceğiz. Yat hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, biraz yat, 23, 24, 25, 26, biraz yat, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 33. Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Hepsini yarım çektin yemin ederim.
<laughs> Ya yeme bizi ya.
Kamerada izlersen göreceksin. Sizce ben kaç tane çekerim?
1000 tane çekersin, 1000, 1000, 1000.
Ya 5 tane çek.
Sen buna göre adamsın. Çok.
Benden iddialılar. Ne diyorsun? <laughs> Benden iddialılar.
5 tane çek oğlum, adam olana çok.
Vallahi ortalama bir 25-30 tane. Sen kaç tane çektin?
33.
Şunu geçersen bana yeter. Yani uzun zamandır çekmiyorum, bakalım. Şunlara güveniyorum ya. Şunlara güveniyorum. Bunlar bir adam. Size kaç tane çekerim?
30. 30. 40 falan.
Oğlum o kadar çok söylemeyin la.
50. 50.
O kadar beklentiniz olmasın la.
35. 40.
50.
40.
Hadi. Şimdi yatıyorum arkadaşlar.
1500.
Hadi.
Hadi Mustafa Bey.
Seni geçeceğim oğlum.
Hadi Mustafa abi gözünü göster.
Allah Allah.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33,
Mustafa bitti.
34.
Son dakikaları yarım yarım yaptı. Haksız mıyım?
Bir şey diyeyim mi?
Haksız mıyım?
Bir şey diyeyim mi? Harbi senden iyi yaptım.
Ya oğlum yeme bizi ya.
Düzelt.
Siz yorumlarda belirtin arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar dürüst olun. Ben nasıl çektim, ben nasıl çektim. Oo, bir şey diyeyim mi? Kaslarım direkt çıktı. Bir şey diyeyim mi? Kollarımı hissetmiyorum.
Herkes kasarı.
Çok yoruldum.
Mustafa abi sen daha iyi çektin.
Arkasına geç.
Arkadaşlar şimdi hepiniz teşekkür ederim hepinize. Hepiniz adamsınız. Yani beğendim hepinizin sesini de. Ömer Faruk da güzel söyledi. Sen de güzel söyledin. Sen de güzel söyledin.
Ben de.
Hepiniz güzel söylediniz. Şimdi kardeşlerimize kuşları da göstereyim. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Arkadaşlar şimdi ben kuşları bir şu bahçeye çıkarayım. Orada izlesinler.
Gök portalı var ya.
Arkadaşlar şu kuşumuzun boynu şöyle olmuş. Neden olmuş bilmiyorum. Yorumlarda belirtirseniz iyi olur ya. Çünkü korkuyorum bir hastalık mı falan mı diye.
Mustafa bence tüy dökülmesi oluyor.
Gençler, şimdi kuşlarımızı nasıl, beğendiniz mi?
Evet, maşallah çok güzel.
Beğendiniz değil mi?
Evet.
Hepsi fatihli.
Mustafa abi şu yavru ne Mustafa duruyor lan?
Mustafa bunun boynu bence tüy dökülmesi oluyor bence.
Bunların hepsi yavru.
Mustafa abi.
Hepsi yavru.
Ama şu yaşlı duruyor ha.
Yani %70'i yavru.
Mustafa abi şu ip getirdi.
O balina.
Yaşlı duruyor. Şu ip getirdin.
Dur çık.
Herkes içeride.
Lan siz de gelin. Kuşlarımız da böyle arkadaşlar. Hepsi maşallah çok güzel ya. Ya var ya efsaneler. Özellikle şu var ya. Özellikle şu mermi gibi ya. Vallahi var ya mermi gibi ateş ediyor. Maşallah demeyi unutmayın yorumlarda. Gerçekten süperler. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hepinizin ayağına dilinize sağlık gençler. Hepiniz bir dahisiniz, adamsınız. İmam sen de gel.
Ben de
Beni yenemedin lan İmam. He?
Ya oğlum yarım yamala çektim. Şimdi iyi çekeceğim.
Ya şimdi bırak ya. Oğlum arkadaşlar rica ediyorum yorumlarda belirtin.
Valla. Valla.
Bu mu iyi çekti ben mi? Ama dürüst olun. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Gençler size teşekkür ederim. Adamsınız.
Teşekkürler.
Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Tamam mı?
Biz de sizi.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.